1-2 CBZ zincir sesi yaparsa onu yapın. Bu arabadan çıkan orijinali. Bu da şuraya bir tane cıvata sıkıyorsunuz. Şu kadar bir tane cıvata sıkıyorsunuz. Piston geri gitmiyor. Zincir sesi de yok. Böyle sonuna kadar gidiyor. Bu da bir tane cıvata. Metrik 4, metrik 5. Şu boyda bir tane cıvata sıkıyorsunuz. Piston maksat geri gitmesin. 1-2 CZB'nin zincir sesi bu.